İstanbul gezindeki gezintimize devam ediyoruz. Şu anda neredeyiz? Sevgili Gallis'in sahibi olduğu My Scala'dayız. Evet sevgili Gallis, seni mekanda ziyaret ettik. Ne söylemek istiyorsun? Çok sıcak güzel bir mekan.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Kıbrıs'tan geldin ve biliyorsun biz aşağı yukarı 20 yıldan beri seninle tanışıyoruz. Sen neredeysen GALLIS orada. Her zaman bunu zaten biliyorsun de facto. Mekanımızla ilgili öncelikle geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Bütün Kıbrıs halkına, bütün tüm Türkiye'ye saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Mekanımızın ikinci yılındayız. Mekanımızda bütün güzel dostlarımızı, arkadaşlarımızı ağırlamaktayız. Burada Grek müziği ve Türk müziği yapılmaktadır. Aynı zamanda iki ülkenin yemekleri, Ege yemeği burada sunuyoruz. Gördüğün gibi ön programda arkadaşımız Hande çıktı. Birazdan ben çıkıp Greklere devam edeceğim.
Evet aslında sevgili izleyiciler, sevgili Gallis'in müziği dışında da bir gurmeliği var ve bu özel mekanda sadece eğlence değil, buranın yemekleri de mezeleri de çok özel. Bunlarla ilgili biraz söyler misin bize bir şeyler?
Şimdi ben sanatçılığımı icra ederken değişik değişik mekanlarda aynı zamanda iyi yemekleri de takip ediyordum. Mesela Yunanistan'da benim çalıştığım mekanlarda bakıyordum çok güzel ahtapot, kalamar dolma, radika, ungareza bunlar yapılıyordu ve benim çok sevdiğim yemeklerdi. Şimdi kendi mekanımı açtıktan sonra mezeler her yerde aşağı yukarı aynı. Ama değişik meze sunmak bir ayrıcalıktır. Onun için biz burada değişik mezeler sunmaya çalışıyoruz. Değişik mezeleri sunarken değişik programlar da sunuyoruz. İkisi aynı olması gerekiyor.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldu da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldu da kaldıramıyor. Ella! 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 Φύγε στην άκρη. Άιντε! Άντε! Tüm eller zirve, elleri göreyim eller. Χρόνια πεταμένα στη ζωή στην άκρη και στο περιθώριο εγώ έχω ξεχυλήσει θαλάσσες στο δάκρυ, φτάνει όμως τώρα ως εδώ. Χρόνια πεταμένα στη ζωή στην άκρη και στο περιθώριο εγώ έχω ξεχυλήσει θαλάσσες στο δάκρυ, φτάνει όμως τσικ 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 τσικ.
Susma veda ederken biraz gül, bir şey söyle giderken gitme, hemen gitme, kal biraz gül daha erken. Susma veda ederken biraz gül, bir şey söyle giderken gitme, hemen gitme, kal biraz gül daha erken.